Herkese iyi akşamlar. 18 Nisan Cuma İstanbul At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Dün video yayınlayamadık. Şenol kardeşim bana video atacaktı İzmir'le ilgili ama bir türlü videosu gelmedi. Gelmeyince de çok geç oldu. O yüzden de video atamadık. O yüzden kusura bakmayın. Bugün ben yapacağım videoyu ve İstanbul yarışlarında da güzel bir bültenle karşı karşıyayız. Tabii Gizli Ekürü ailesi olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone sayımız hızlıca, hızlıca artıyor. Ben 10.000 rakamlarını göreceğimizi düşünüyorum. Ve bunun için de sizin abone olmanızı rica edeceğim. Kanalımızda yayınların devamı için yeni sezon açıldı. Tabii yeni sezon açılmasıyla birlikte de Ankara ve İstanbul yarışlarıyla iyice heyecan doruklara çıkıyor. Ben de bununla ilgili bir kampanya başlatmak istedim arkadaşlar. Hem bu ay ve 2 ay geçerli olacak bir kampanya. Yani 1,5 ay diyelim biz buna. Şöyle bugün ayın 18'i, ayın 1'ine kadar gelen bütün kim gelirse gelsin aylık 300 TL'ye indirdik aboneliğimizi. Ve bu abonelik bize katılanlar, yani birine kadar katılanlar için geçerli. Ve bize ayın birinde katılanlar, birine kadar katılanlar diyeyim, 300 TL'den bir ay daha faydalanacak. Ama önümüzdeki ayın yani Nisan, Mayıs ayından sonra birinden sonra gelenler tekrar yine eski rakamdan bizimle birlikte olacaklar. Aynı zamanda benim grubumda şu anda bulunan kişiler de yine hem bu ay yani aboneliklerini 300 TL'den yapacaklar. Onu söyleyeyim. Grubuma da buradan bildirmiş olayım. Bu ay böyle bir kampanya yapacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi ayın birine kadar geçerli bu kampanya. Ona göre de değerlendirin. Ama Mayıs ayı içerisinde, yani ayın birine kadar üye olan arkadaşlar Mayıs ayında da ikinci aylarında da yine 300 TL'den devam edecekler. Onu söyleyeyim. Şimdi 18 Nisan yarışlarına da geçersek yarın şartlı 5-1 mücadeleyle ilk koşu başlıyor. Şimdi ben burada baktığımda grupta iki tane safkan bende çok önde çıkıyor. Hem yaşlarının genç olması hem yaptığı yarışlar handikaplarının yüksek, yüksek olması gibi etkenlerden dolayı ben de bir numaralı Aktaşkaya gün özelinde benim favori olarak gördüğüm yarış bu koşuda. Yani bu yarışta favori olarak gördüğüm isim. Şöyle bir bakacak olursak zaten yarışta çim performanslarını ve uzun mesafeli performansları göz ardı ettiğimizde şöyle bir bakarsak eğer Aktaşkaya'nın bugüne kadar 5 kere çim pistte ve uzun mesafede koştuğunu, bunlardan da 2 tanesini kazanıp 3 tanesinde de ikinci olduğunu görebiliriz. Yani görüldüğü üzere bu sadece çim yarışlarıyla ilgili, mesafeyle ilgili olan kısmı. Yarın da bu mesafede yine en başarılı isim olarak bence yüzdeye baktığımızda Aktaşkaya oluyor ve ben de yarın kazanmasını beklediğim isim, en önde vereceğim de isim. Rakip olarak sadece bir safkan önereceğim. O da Balkıtay. Yarışta zaten Özcan Yıldırım biniyor. Safkan'ın 7 gün önce yarış koşmuştu. Ben Çim pistte de Özgün Han temsilcisi olması itibariyle çok yatkın olduğunu düşünüyorum. Ve grupta da Aktaşkaya'nın en yakın rakibi olur. Ben burayı iki isimle geçeceğim arkadaşlar. Yani siz de bütçeniz dahilinde düşündüğünüz isimler varsa, tuttuğunuz isimler varsa ekleyin arkadaşlar. Öncelik sizin tuttuğunuz isimler tabii ki. Şartlı bir mücadele, günün ikinci koşusunda koşulacak bir yarış var. Tabii galopları da izledim ben. Yani birbirinden enteresan isimler var. Güzel de safkanlar var. Galoplarını göremediğimiz isimler de var. Ama bu iki yaşlılar artık başlıyorlar. Bunların içerisinde de iyi isimler var. Özellikle Adil Mert Kaya ekürüsündeki 3 numaralı Scar Giver ve 4 numaralı Sosya B hem bindikleri jokeyler hem Adil Mert Kaya'nın geçen yıllarda çıkan taylarıyla olan kazançlarına baktığımda öne çıkıyorlar. Daha sonrasında 5 numaralı Grace of God bir Torok temsilcisi Çelikoğlu ekürüsünde, onun da şansı olacaktır. Yine 9 numaralı Yeleli Kız. Ya orijin itibariyle müthiş bir orijin. Şöyle bir bakarsak eğer Safkan'a, Safkan'ın şöyle göstereyim ben size kardeşlerini. Süper Bella'yla anne ve baba bir kardeş olduğunu görebilirsiniz ki Süper Bella katıldığı 10 yarışın 7'sini kazanmıştı. Müthiş bir orijin. Tabi dişi bir isim. Ona da dikkat etmek lazım. Daha sonrasında 6 numaralı My Dear Dream galobunu çok beğendim. Ahmet Çelik de binmiş. Yine Müslüm Çelik'in bindiği ve Orhidea temsilcisi olan Wish of Victory de benim değerlendireceğim isimlerden. Önceliğim 3, daha sonra 5 ve 9, daha da sonra 6 ve 8 olacak benim gün ikinci koşudaki değerlendirmem. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde handikap 14, H2 bir yarış ve 2000 mesafede koşulacak bir yarış var. Koştukları yarışlara bakıldığında yani ekürü avantajı da 1 numaralı Noble Star ve Loriente belki favori olarak görünebilir ama ben orijin itibariyle ve ekürü anlamında düşündüğümde de 2 numaralı Vermit Rax ben de kazanan tarafta çıkıyor. Yarın içinde ben gün özelinde banko yazacağım arkadaşlar. İlk altılı özelinde Vermit Stars'ı. Şöyle bakıldığında zaten Safkan'ın koştuğu 3 tane yarışı var. Onlardan bir tanesi Maiden. Diğeri 2.06 içerisinde bir şartlı 3. Şöyle gösterirsek o yarışta handikap olarak yüksek olan isimler de vardı. Onları da geride bırakmıştı. Ali Yıldız da Safkan'da bir ısrarı var. Ve yarın da bu iki ekürünün büyük ihtimalle favori çıkacağı yarışta cazip de bir banko olacaktır. 2 numaralı Mermit Tax. Ben yarın gün özelinde banko olarak değerlendireceğim 2 numaralı Mermit Tax'ı.
Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde yine şartlı bir mücadele ve zorlu da bir yarış. Gün özelinde şartlı birler çok fazla var. O yüzden de altılıyı biraz zorlaştırıyor. Yarın yine Adil Mertkaya'nın Social Beautiful isimli safkanı 7 numaralı Akın Sözen'le sahaya çıkacak. Ben bu safkanı da öncelikle yazma taraftarıyım. Daha sonrasında 3 numaralı Twin Flame. Galobunu çok beğendim. Bir hakem temsilcisi. Hakem temsilcilerinin bende ayrı bir yeri vardır. Özellikle yazılmasını tavsiye edeceğim isim olacak. 4 numaralı Final Is Time yarın farklı bir yarış gelebilir. Galobunu beğendim. 6 numaralı Lacuata'da bir Tonya yavrusu ki orijin itibariyle bence çok güçlü bir orijine sahip ama dişi bir isim işte. Yarın onu da yazabilirim. Burada bütçeniz dahilinde 9 numaralı Telegraf'ı da değerlendirirseniz orijin itibariyle bir Lazar Göl temsilcisi ki Tagigay'ın geçen sene çıkan taylarında gördük. Ayağını seri de bir isim. Onu da yazmakta fayda var. Önceliğim 7, daha sonra 3, 4, 6 ve 9 benim sıralamam olacak. Günün 5. koşusu Derya Beşikçi koşusu. 1400 çimde koşulacak bir yarış var. Alternatif bir banko adayım var benim burada. Daha önceki koşmuş olduğu yarışlara ve derecelerine bakıldığında 1 numaralı Amazing Touch 173 günlük arasına rağmen bu gruplarda her zaman söz sahibi olacak bir ekürüye ve orijine sahip. Yarın da ben de birinci sıradan yerini alacak. Daha sonrasında 2 numaralı Arnavut Kız. Bu safkanda 37 günlük bir arası var ama Torok temsilcisi Halis Karataş safkanın üzerinde. Kenter'in de çok canlı diri gördüm. Safkan'ın yarın çim pistte çok güzel bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum ve ben ikinci sıradan önereceğim. Daha sonra 4 numaralı Dejavu geçen sene çok sürpriz bir yarış kazanmıştı. Bir grup yarış kazanmıştı. Daha sonrasında ikincilik, üçüncülük elde etti. Galobunu çok beğendim. 203 günlük araya aldanmayın. Bu safkanın da yani şansı olacaktır. 1, 2, 4 benim önceliğim. Yarın olmazsa olmazım. Kupon küçültmek isteyenlere de bu 3 safkan yeterli gibi görünüyor. Ve 1 numarada benim alternatifte adayım. Yani her an yani tek atılsa niye atıldı demeyeceğim bir isim. Öyle bir kalite isim. Ama rakip yazanlara 2 ve 4'ü de önereceğim. Bütçeniz dahilinde daha da ben sürpriz arıyorum diyenler varsa Vedat Abiş'te katıldığı 5 yarışın 3'ünü kazanan 6 numaralı Gold Flower. Yine son yarışını kazanırken çok güzel bir görüntü sergileyen ve bir Emma temsilcisi olan 9 numaralı Maşa. Daha sonrasında da ön tarafta eğer istediği tempoları oluşturabilirse 5 numaralı Jim Weasley de değerlendirilebilir. Şimdi bu yarış 1 numaralı Amazing Touch dediğim gibi benim alternatif banko adayım ama yarışta şöyle de bir durum var. Geçen senelerde bu yarış koştu ve koştuğunda da Derya Beşikçi koşularında genelde sezonun ilk yarışı olması itibariyle sürpriz isimler de geldi. Öyle olunca da insan birazcık da düşünüyor. Şimdi bakıldığında ganyanlara sağ tarafta en sağda Giz'in kazandığı, Anaeris'in kazandığı, Legal Lady'nin kazandığında hep Ganyanlar 4 lira ve 6 lira gibi. Yani plase isimlerinde şanslı olduğu bir yarış. Ama yani tabii favori kim çıkacak onu da göreceğiz. Plasede kim çıkacak ona da bakacağız. Ama benim önceliğim 1, daha sonra 2 ve 4, daha daha sonra 6, 9 ve 5 de değerlendirilebilir arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde kısa vade 9-1 mücadele Atilla Milli koşusu gününde ilk altılı için son koşusu. Benim favorim de 6 numaralı Namsal arkadaşlar. Çim pistte çıkacak safkan Şaban Karaman ekürüsünde ve Ahmet Çelik 8'de 5'i var bu safkanda. Ahmet Çelik buradaki birçok isimle de aslında koştu. Ama yani için bu safkanı tercih etmesi de çok enteresan geldi bana. Yani benim favorim 6 numaralı Namsal. Daha sonrasında tabii 2 numaralı Eflah galobunu gördüm. Yani müthiş bir galop yaptı safkan. Ben çok beğendim. Ki grubun en kaliteli ismi diyebilirim. Bir Özgün temsilcisi. Yarın ben de ikinci sıradaki yerini alır. Yine Gürbüztay sezonu İzmir'de bitirdi ve İstanbul'a geldi. Çok kaliteli bir isimdir. Fakat işte çim pistte çok fazla tecrübesi de yok ama yarın için ben Özcan Yıldırım'la şanslı olacağını düşünüyorum. Bunların yanında da Gökhan Kocakaya artık geldi İstanbul'da ve Amandula ile 3 yarış koşup 3'ünü de kazanmıştı. Safkan'ın genel durumu, form durumu iyi. 2 tane yarış koştular. Tek dişi isim olmasına rağmen bu grupta yazılabilir. Onu da ekleyeceğim. 6 benim favorim. Daha sonra 2, 3 ve 10'la değerlendireceğim isimler. Günün 7. koşusuna geldiğimizde tabi 1400 sentetikte koşulacak bir yarış var. Zorlu bir mücadelede bizi bekliyor. Ben yarın bu koşuda birazcık riske gireceğim arkadaşlar ki girmem de gerekli. Bu koşuda 9 numaralı Giz'e gideceğim arkadaşlar. Son iki yarışını zaten Safkan şöyle bir gösterirsek eğer. Bir saniye açmamız lazım. Evet, son iki yarışını da gösterirsek zaten sentetik pistteydi bu safkanın yaptığı son iki yarışı. Birisi grup 2-1 mücadele İstanbul'daydı. 4 ay sonra kısa vade 8'de Antalya'da bir yarış koştu. Grup 2 yarışta sprinte gezdirirken buradaki rakiplerinden Fly Space'te vardı. Yine şöyle bakılırsa yine çok böyle aman aman bir grup olmasa da kısa vade yarışta şansını denemişti. Ben yarın Ayhan Kurşun'la çok sağlıklı gördüm galoplarında. Bu safkanın bugün için yani grupta bir General Brella var rakip anlamında gördüm. Onun dışında da çok fazla bir rakip de göremedim. Bu iki safkandan da tercihimi gizden yana kullandım ki Adana'da ben General Brella'yı izlemiştim. O dişi yarışındaki o aksiyonlarını çok beğenmediğimden bugün Giz'e gittim arkadaşlar. Bakalım yarın kazanan tarafta olur inşallah. Yarın gün özelinde 9 numaralı Giz benim net bankom olacak.
Günün 8. koşusuna geldiğimizde tabii yarın zorlu da bir bülten var. Yani kurması da çok zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. O net bende çok zor. Ama yarın benim bir alternatif banko adayım var. O isim de 12 numaralı Çalhan. Katıldığı son yarışında zaten 2.18 içerisinde bu grupla beraber koşmuştu. Şöyle bir gösterirsek Mertcan Çelik vardı o gün. Deli Turbo, Traktör, Göktuğ Tay, Çalhan bitmişti o günkü yarış. 62 kilolardaydı rakipleri. Kendisi de 56 kiloydu. Yarın da bakıldığında o yarış handikap 15'ti. Bu yarışta handikap 16 ve 50 kiloya kadar düşmüş. Rakipleri de tabii kilo anlamında birazcık daha dezavantajlı kalmışlar. Bir tek traktör bunların içerisinde birazcık kilo anlamında yanına yaklaşıyor. O yüzden yani Çalhan'ın ben kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim net favorim ve alternatifte banko adayım. Rakip olarak da yine Ahmet Çelik üstüne alan 7 numaralı traktör diyeceğim arkadaşlar. Bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Çok fazla at yazmayacağım burada, yani yazmaya kalkacak olursak hepsi birbirinden hani karakter olarak zayıf atlar, her gün farklı bir at geliyor bu gruplarda. Ama ben yarın Çalhan'ın son yarışındaki o dördüncülüğüne çok beğendim. Yani o gün traktörle beraber koşmuşlardı ama bugün 50 kiloyla ben daha iyi koşacağını düşünüyorum. Traktör ve Çalhan benim ikilim. 12 numaralı Çalhan'da ikinci banko yazmak isteyen, alternatif yazmak isteyenlere önereceğim isim. Günün 9. koşusuna geldiğimizde handikap 15 bir mücadele. Burada da tabi kilo olarak dezavantajlı ve avantajlı isimler bir aradalar. Benim yani favorim de 12 numaralı Thunderbull. Safkan'ı zaten kolluyorum ben. Hayatının ilk iki yarışında kısa mesafede 3. ve 2. elde etmişti. O zaman için Safkan'dan çok umutluyduk ama daha sonrasında 3 tane yarış koştu ve 3 yarışın 2 tanesi uzun mesafede, bir tanesi de 1500 mesafedeydi. Yarın 1200 mesafeye çıkacak, ikinci kulvar. Hemen bariyer dibinde çok güzel bir yer tutarsa yarın Thunderbull günün son ayağında sürprizi yapabilir. Daha sonrasında 7 numaralı Bebeğim Oldun. Bu safkan da gruptaki tek 3 yaşlı, 3 ve yukarı yaşlılar başladı artık. Ben biliyorsunuz yaşlarla ilgili devamlı ikazlarda bulunuyorum. Bu safkanı da ben yarın ikinci sıradan önereceğim ki 3 yaşlı olması ve çok sağlıklı gördüm galobunda da 51 handikabıyla yarın burada Bebeğin Oldun çok şanslı. Yine 6 numaralı Flying Joe, safkan devamlı ele tabi geliyor. Yani bir türlü kazanamadı ama yarın en dış kulvardan çıkacak 1200'de. Birazcık zor olsa da ben ön taraflarda eğer yer tutabilirse Flying Joe'nun da yarın şans olduğunu düşünüyorum.
8 numaralı Güner Dayı, bu safkan da hayatında kazandığı iki yarış var. Birisi 1200, birisi 1300. Safkan kısa mesafe atı. Yani çok ayağına seri. Nasıl seri? Ön taraflarda konumlanıp sonunda bir de kısa sprint yapabilen bir isim. Yarın bu isme de dikkat diyeceğim. 8 numaralı Güner Dayı'ya. Son olarak da Authorizer'ı da ekleyeceğim. Ali Kaçmaz'ın bu son ayaklarda, bu tarz yarışlarda 50 kilolarda ne kadar başarılı olduğunu da biliyoruz. Yarın eğer bir sürpriz yaparsa da ben şaşırmam. O yüzden de yarın için benim favorim 12, daha sonra 7, 6, 8 ve 10 da sıralamam olacak gün üzerinde. Arkadaşlar, dediğim gibi kampanyayı tekrarlıyorum. Bu ay ayın birine kadar 300 TL'den alacağız arkadaşlar. Ve bu 2 ay geçerli olacak. Daha sonra normal rakamlarımızda devam edeceğiz. Kampanyada katılmak isteyenler bana mesaj yoluyla, WhatsApp yoluyla ulaşın lütfen. Açıklamada telefon numarasını yazacağım. Hepinize iyi akşamlar ve yarın için de bol şanslar.